Yok ben yüzümü yıkamam lazım. <laughs>
Gibi.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben, Hacı, kayınvalidem ve Feride görümcem Karadeniz turuna çıktık. Her günümü ayrı vloglayacağım. O yüzden yaklaşık 5 part gelecek. Çünkü 5 günlük bir tur olacak. Şimdi Amasya'dayız. Size biraz Ferhat ile Şirin'i gösterdim. Sabah saatlerinde <laughs> hepimiz böyle uyuyorduk. Sonra birden böyle geldik. Evet, fotoğraf molası diye herkes böyle ne olduğunu anlamadı. Şimdi kahvaltımızı ettik. Şimdi diğer grupları bekliyoruz, kalanları. Sonra hareket edeceğiz ve Amasya'yı gezeceğiz. Sizlere de paylaşacağım bunları.
Ben bakarım diyecektim.
Evet, şimdi yürüyoruz Amasya sokaklarında. Çok güzel. Bu arada sabah saatlerinde yürümek keyifli oluyor. Yanımda da görümcem. <laughs> Arkada Nihal anne. <laughs> Hacı sen de el salla. <laughs> Evet. Şehzade ile selfie çekindik. Buraya bir resim koyuyorum. Şimdi gidiyoruz. Biraz serbest zaman verilecek. Sonra arkeoloji müzesini gezeceğiz. Orada böyle şey var. Mumya vesaire var. Onları da çekeceğim. Bilmiyorum YouTube'da paylaşabilir miyim? Bakacağım. Paylaşabilirsem paylaşırım. Şimdi rehberin arkasında devam ediyoruz. Yürüyoruz.
Onun için maalesef yıkılıp Hazine arkadaşlar. Bu da Amasya Defterdarı Hasan Talat Efendi. Arkadaşlar lalalarıyla beraber Beyazıt Külliyesi'nin avlusundayız. İkinci Beyazıt'ın yaptırdığı bir külliye daha var. O nerede biliyor musunuz arkadaşlar? Edirne'de. Hani hastaları, diğer deyimle delileri su ve musikiyle tedavi ediyorlardı. Erken dönem Osmanlı mimarisinden klasik dönem Osmanlı mimarisine geçiş. Erken dönemin örneklerine bakacak olursak bu Evet, ilerleyelim arkadaşlar. Evet, kimse dışarıda kalmasın. Mumya Müzesi'nde bulunuyoruz. Aşağısı arkeoloji, burası mumya. Aslında mumya değil. Biliyorsunuz İslam inancında mumyalama yok. Ne var? Tahnit var. Örnek verecek olursak Kanuni Sultan Süleyman Zigetvar Savaşı'nda seferinde ölüyor. Ne oluyor? İçindeki iç organlar boşaltılıyor. Orada gömülüyor. Ardından vücudu çeşitli ilaçlarla korunarak buraya getiriliyor ve burada İstanbul'da gömülüyor. İkinci örnek Murat Hüdavendigar. Gene aynı şekilde 1. Kosova Savaşı'nda 1389 yılında bir Sırp tarafından şehit ediliyor. Oradan aynı şekilde iç organları orada çıkarılıyor. Vücudu tahnit ediliyor. Çeşitli ilaçlarla korunarak buraya getirtiliyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz arkadaşlar hemen burada İşbuğan Noyan, Emir Çumu'da, diğeri de İzzettin Pervane, cariyesi, iki kızı ve bir oğlu. Bunların tahnitleri var arkadaşlar. Silmiyor. Sadece boyunduruğu altına alıyor. Savaşlarda işte.
Çok mükemmel.
Evet, yaklaşık 2 saatlik oynamalı bir yoldan sonra Perşembe Yaylası'na geldik. Yaklaşık 40 dakika süre verdiler. Güzel, sakin, hafif serin, sessiz bir yer. Size de zaten etrafı gösteriyorum. Evet, yemeklerimizi yedik. Çok geç bir öğlen yemeği oldu. Saat 4.30'da yedik. Şimdi Tomara Şelalesi'ne geldik. Oraya tırmanacağız. Çok güzel. Hatta şu an bile çok serin derenin yanında. Oraya doğru gidiyoruz.
Evet arkadaşlar. Şimdi videoyu ben devir alıyorum. Şelaleye geldik. Bayağı bir uzun merdiven çıktık. Çok yorulduk. Şimdi şelaleyi size göstereceğiz.
Çelik çelik. Çok. Ama şey YouTube'a. Su buz gibiydi. İnsanın böyle beyni donuyordu. Çok soğuk.
Evet, suya girdik. Gerçekten bittik yani, o kadar soğuktu ki.
Çok güzeldi.
Böyle öyle bir soğuk ki yani insan böyle <laughs> çarpıyor yani, o derece soğuktu.
Ayıldık.
Ama çok güzeldi yani, çok keyifliydi. Yoldan dolayı da ayaklarımız falan şişmişti. İnşallah iner böylelikle. Ama çok güzel, çok keyifli bir yerdi. Sadece merdivenlerden çıkmak biraz yoruyor. Onun dışında çok güzel, çok keyifliydi. Şimdi tekrardan aşağı iniyoruz. Otobüse binip otele doğru gideceğiz.
Evet.
Şurada çekeyim.
Niye bak?
Aa, Şehit Çeşmesi.
Aradığımız kişi şu anda meşgul. Dedi arabayı bir iki gün sen
Evet, şimdi Gümüşhane'deki otelimize geldik. Şiran ilçesinde kalıyoruz. Burası giriş. Burada banyo var. Gerçekten çok beğendik. 3 yıldızlı bir otel. Şöyle. Çok beğendim gerçekten. Şöyle. Daha sonra burası da, bu arada burada bir boy aynası var. Burası da yatak kısmı şöyle. Televizyon var. Manzaramıza bakalım. 3. kattayız. Evet, manzarası da şu şekilde. Evet, şimdi 7.30'da yemek saatimiz. Şimdi yemekhaneye çıkıyoruz. Yemek yiyeceğiz, sonra dışarı çıkacağız. Evet, dün kapanışı yapmayı unuttum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ya bir sonraki Karadeniz turunda görüşürüz. Yani ikinci bölümde <laughs> görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.